Selam jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. B T S iHeart Radyo'nun düzenlediği Jingle Bell etkinliğine katıldı. Dynamite ve Butter şarkılarını seslendirip sahnede ise Jin'in doğum gününü kutladılar. Tabii ki de B T S'in katılacağı haberiyle etkinlikteki tüm biletler bitti. Ve gördüğünüz gibi katılanların da yüzde doksanı Army'lerden oluşuyordu. Ancak etkinlikte sadece B T S de yer almıyor. Ed Sheeran, Dua Lipa, Lil Nas, Doja Cat gibi son dönemin en ünlü isimleri de şarkılarını söylediler. Durum böyle olunca Army'ler de Army Bomb'larını her sanatçıya uygun bir renk açarak destek olmaya karar vermişler. Çok güzel ve anlamlı bir hareket olmuş. B T S'in ergen ve toksik fan kitlesi diyenlere de iyi kapak. Sizlerin de bu konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Videomu da konserde güçlü refleksleriyle romantik gül yakalayıcımız Jungkook'la bitiriyorum. Hepinizi morluyorum. B T S'te kalın. Hoşça kalın jelibonlar.
I got the